Fahiş site aidatları kamuyu ve sektör profesyonellerini harekete geçirdi. Sorunların çözümü için bir araya gelen kamu ve özel sektör temsilcileri aidatların düşürülmesi için yol haritasını belirledi.
Fahiş site aidatlarına yönelik şikayetler arttı. Çözüm kaçınılmaz oldu. Bu da yetkilileri harekete geçirdi. Kamu ve özel sektör temsilcileri Sakarya'da bir araya geldi. İhtiyaçlar belirlenip yol haritası çizildi.
Bizler İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Adalet Bakanlığımızla birlikte yine Tesis Yönetim Dernekleri ile beraber Sakarya'da bir çalışma kampı gerçekleştirdik. Burada da çok önemli kararlar alındı.
Alınan kararlar uygulamaya konulduğunda sektörde artık lisanssız firmalar faaliyet gösteremeyecek.
Sektörde hizmet veren profesyonel tesis yönetim şirketlerinin lisanslaşması olarak bir karar alındı. Yani toplu konut yaşam alanlarında, sitelerde, tesislerde lisansı olmayan herhangi bir firma hizmet veremeyecek.
Yeni kararlarla birlikte site yönetim şirketleri yeni bir mevzuata kavuşacak. Yöneticiler için sertifika zorunluluğu getirilecek. Mafya özentisi yöneticilere karşı adli sicil kaydı istenecek. Site bütçeleri ve karar defterleri kamu denetimine tabi olacak. Site yönetim planları profesyonellerce hazırlanacak. Çalıştayda yöneticilerin e-tapu üzerinden konut kayıtlarına ulaşabilmesi de öngörüldü. Bunların yanında aidatların düşürülmesi için site faturalarındaki K D V oranlarının yüzde bire düşürülmesi de gündemde. Yapılan bir araştırmaya göre İstanbul'da aidatlar son bir yılda yüzde kırk ila yüzde yüz elli dört arasında arttı. Ocak iki bin yirmi ikiden bu yana artış yüzde yüz yetmişe kadar çıktı. İstanbul'da yüz metrekare dairenin aidatı en düşük beş yüz yetmiş beş lira, en yüksekse iki bin dokuz yüz lira olarak hesaplandı.